AREN TV'den hepinize merhabalar. Metropol Araştırma'nın son anket sonuçlarını kurucusu ve yöneticisi olan Özer Sencar Twitter hesabında sürpriz bulgular diyerek duyurdu. Anket sonuçlarına göre HDP'ye iyi, İYİ Parti'ye ise kötü haber var. Detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Metropol Araştırma Şirketi 28 ilde 15-20 Kasım 2022 tarihleri arasında 2122 kişiyle anket gerçekleştirdi. Katılımcılara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi. Anketin sonuçlarını Metropol Araştırma Kurucusu Özer Sencar paylaştı. Sencar anket sonuçlarını sosyal medyada Metropol'ün Kasım 2022 araştırmasındaki sürpriz bulgular kararsızlar dağıtıldığında akp, MHP ve İYİ Parti oylarında yaklaşık ikişer puanlık düşüş tespit edildi ve kararsızlar 12'den 19'a yükseldi notuyla paylaştı. Sencar'ın paylaştığı verilere göre sonuçlar şu şekilde. Sonuçları sizlere aktarmadan önce Sencar'ın Twitter'da paylaştığı tabloyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tablo şu şekilde değerli dostlar. AKP kararsız oylar dağıtılmadan %29.6 oy alıyor. Kararsızlar protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtıldığında ise %36.5'e çıkıyor. CHP kararsız oylar dağıtılmadan %20 alırken kararsızlar protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtıldığında ise %24.7 alıyor CHP. İYİ Parti'nin aldığı oy oranı sizlere aktarmadan önce birçok anket şirketi İYİ Parti'yi çok yüksek oy oranlarıyla açıklıyor. 20'lerin üstünde oy oranları açıklayan anketler var. Bu ankete göre ise kararsız oylar dağıtılmadan %9.1 alan İYİ Parti son seçimde aldığı oyun da altında değerli dostlar. Kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca 11.2'ye çıkabiliyor İYİ Parti. İYİ Parti'ye kötü haber başlığını bu nedenle attım değerli dostlar. HDP'nin oy oranlarına baktığımızda kararsız oylar dağıtılmadan %10.3 alan HDP, kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca HDP %12.7'ye çıkıyor. Bu da en kararlı seçmen HDP'de olduğunu gösteriyor. Birçok anketlerde HDP'nin düşük çıkmasının nedenlerinden biri HDP seçmeninin kendini gizlediğini düşünüyorum değerli dostlar. MHP'nin oy oranlarına baktığımızda kararsız oylar dağıtılmadan MHP ancak %6.7'ye ulaşabiliyor. Kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca MHP %8.2 bulabiliyor.
Saadet Partisi ise kararsız oylar dağıtılmadan %1 alırken kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca %1.2'ye çıkabiliyor. Yeniden Refah Partisi Saadet Partisi ile aynı oy oranlarını almış. Kararsız oylar dağıtılmadan %1 alan Yeniden Refah Partisi, kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca Saadet'le aynı oy oranı çıkmış 1.2. Toplam olarak diğer partiler toplam olarak verilmiş ankette kararsız oylar dağıtılmadan %3.3 alıyor diğer partiler. Kararsızlar protesto oy cevap yok oransal olarak dağıtılınca %4.3 çıkıyor. Ankette kararsızım %9.2, protesto oy %3.9, cevap yok %6 olarak çıkmış Metropol'ün son anketinde. Evet, anketimiz bu şekildeydi. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.